Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Grundig bulaşık makinelerinde filtre nasıl temizlenir onu göstereyim. Filtre temizliği çok basittir. Bakın, öncelikle şu kapağı açıyorsunuz. Bakın şurada. Şöyle bir kapak. Bunu istediğiniz yere bırakabilirsiniz. Sonra bunu şöyle sola çeviriyoruz. Evet. Filtreyi elimize aldık. Filtremiz burada. Ben en son bunu bir ay önce falan yıkadığım için çok kirli değil. Yani bayağı da kirli değil. Şimdi bunu şöyle musluk altında yıkıyoruz. Şöyle yıkıyorum şu an. Kiri çıkınca sabunlamaya gerek yok. Su tutmak yeterli. Ee, sonrasında filtremizi geri yerine yerleştiriyoruz. Şu ok işaretine göre. Ok işareti, şu ok işareti şu tarafa doğru bakıyor olması lazım. Ama neden olmadı? Evet, tık diye bir ses gelince olmuştur demektir. Sonrasında bu aldığımız parçayı takıyoruz. Bunu takmasak ne olur pek bilmiyorum. Siz bence takın. Evet, bu şekildeydi. Teşekkür ederim arkadaşlar.